Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Programı biz dün gece yaptık ve program artık yayılmaya başladı gittikçe. O yüzden bedavaya veriyoruz burada. Öncelikle açtığınız uygulamayı açıyorsunuz. Şöyle şeyler açılıyor, tamam mı? Bu program sayesinde slash arcduy soru işareti G, bu rengarenk, mesela istediğim yazıyı yazdım. Gördüğünüz gibi renk değiştiriyor. 5 moderatör X X Queers Atapirox beni sikti. Gördüğünüz gibi. Bakın, görüyor musunuz? Sonra şöyle yapabiliyorsunuz. G, S, A. Yanlış yaptık. Başına arc, duy. Gördüğünüz gibi program böyle basit. Direkt indiriyorsun, çalıştırıyorsun. Key'i var. Key'ini zaten atacağım oraya. Key'i yazdığında CraftRise paketleri dinleniyor diyecek sizden. Oradan çalıştıracaksınız. Sonra oyuna gelip soru işareti tire soru işareti tire 1S göstereyim. 2S 3S. Bu rainbow mesela. G rainbow, anladınız mı? Böyle yani, hadi bu kadar.